Dur bakayım ne diyor?
İzleyicileri varsa araştırın.
Peki genetik dökülmesi olanlara tavsiyem var mıdır? Yaşım 20, erken yaşta dökülüyor. Bu durum beni derslerden geri alıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Güzel. YouTube için şu anda güzel bir kesit buldum. Migaron dostum. 20 yaş saç dökülmesi yaşıyorsun. Benim verebileceğim tavsiye şu: eğer genetikse önüne geçemeyeceğim şeyse, yani bazı şampuanlar falan var diye biliyorum, ilaçlı. Kurtarıyor diye biliyorum ama ya bana sorarsan ne yap biliyor musun? Direkt vücut çalış. Biraz bodybuild'la ilgilen. Biraz vücudunu toparla. Bunun yanı sıra biraz şeylere odaklan. Şöyle çene kas muhabbetleri var. Gaming falan ben yapmıyorum. Zaten benimki doğuştan çene kaslarım belirgin olduğu için. Onları biraz araştır, tamam mı? Yani ameliyat ol demiyorum sana. Kesinlikle estetik cerrah olmana gerek yok. Montajı yaparken ufak bir ek yapmam gerektiğini fark ettim dostlarım. Çene kaslarım ya da çene kemiklerim bu kadar belirgin değildi 5 sene öncesinde. 5 senedir falan bu kadar belirgin. 5 sene öncesinde ben kiloluydum. Yani 120 kiloya kadar görmüş bir insanım ama boyum 1.90 olduğu için çok da fazla etkilemiyordu. Ama genel olarak vücudum biraz yağlıydı. Tontondum birazcık. Özellikle benim yanaklarım biraz şişkindi. O yüzden çene kemiklerim çok fazla gözükmüyordu. Bunun için ne yaptım? Aslında biz kilo verdim. Kilo verdiğimde çok daha iyi gözüküyordu. Çünkü ben 82 iken falan, 80 civarı iken çok daha sert ve hoş gözükebiliyor çene kemiklerim. Ama işte bir 10 kilo aldım. Şu an da güzel ama o zaman çok daha iyi oluyor. Ama şu an bulk vereyim. Yani mecburen kilo almam gerekiyor. Yani kilonun yanı sıra aslında 5 senedir ben işlenmiş gıda yemiyorum. Yani hazır gıda yemiyorum. Sürekli kendim yemek yapıp kendim yiyorum. Çok dışarıda zorunda kalmasam yemek yemiyorum. Meyveleri direkt ısırarak yiyorum. Hani elmayı atayım da işte makineden geçireyim, suyunu içeyim, lapa yapayım değil. Direkt ısıra ısıra yiyorum. Tabii bu tür sert şeyler yemek ki özellikle son 5 senedir hani sürekli tavuk yiyorum, sürekli et yiyorum, sert şeyler tüketiyorum. Bunlar da hani o şey var ya, çene egzersizlerini yapan çene topları var ya, onların görevini görüyor. Sakız çiğnemek falan da ama sakız dişlerime zarar verdiği için çok fazla tüketmiyorum bu ara. Ama bir süre tabii ki sakızla çiğniyordum. Severdim sakız çiğnemeyi. Özellikle sıcak havalarda çok su dengesi kaybı yaşadığım zamanlar, özellikle intermittent fasting yaptığım zamanlar sürekli su içmemek için, çünkü sürekli susuyorsun, sürekli dışarıdasın. Su içiyorsun, sonra tuvaletin geliyor falan, ya sıkıntı oluyor. Dışarıda çok zaman geçirdiğim günlerde problem olabiliyordu benim için. O yüzden sakız çiğnemek, sert şeyler yemek, işlenmiş gıdalar yememek, abur cubur yememek bu süreçte size yardımcı olacaktır. Ve bunların yanı sıra spor hakkında ufak bir ekleme yapmam gerekiyor. Ben karın kaslı çalışırken Ben karın bölgesini çalışırken tüm vücudumu sıkıyorum. Üst gövdemi de sıkıyorum. Hatta üst gövdemi özellikle alt karın çalışırken yerden biraz yukarıya kaldırıyorum. Şöyle üstüne falan kaldırıp kasıyorum kendimi. Bu da tabii ki çene kaslarımı sıktığı için. Yani plankte falan da böyle kendini sıkınca bir uzun vadede bir faydası vardır ama tek başına bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Ama dediğim gibi sert şeyler tüketmek, kuru yemiş tarzı şeyler ama tabii sağlık çerçevesi içerisindeyken faydası olabiliyor. Haberiniz olsun. Bazı çene egzersizleri var. Bunları yaparsın. İşte bu çene topu falan var. Eğer çenende bir sıkıntı yoksa çene bağlarında falan o tarz egzersiz topları kullanabilirsin diye düşünüyorum. Ya da tabii ki bir doktordan <clears throat> öneri alman daha iyi olabilir. Çünkü ben bir doktor değilim. Tavsiyede bulunabilirim sadece sana. Sonrasında çene yapını biraz düzelttikten sonra biraz da kilo alıp, ben bilmiyorum şu anda vücut ölçüleri nasıl, şeyi nasıl ama genel olarak bodybuildingle uğraşırsan ve güzel vücuda sahip olursan saçlarını sıfıra vurmaya alış. Çünkü saçların düşündüğünüz kadar öyle kadınlar üzerinde bir faydası yok. Tamam. Şuna katılıyorum. Hani sağlıklı gen muhabbetinde evet saçları olan bir erkek daha böyle çekici gözükebilir. Ama olay sadece burada bitmiyor. Eğer kelsen, ki ben bir dönem keldim. Hani bazı fotoğraflarımda hani şey deniyor, senin saçın aslında 3 numara ama değil. Yani ben o saçı jete vuruyorum. Bir haftada geri filizleniyor. Öyle bir saç yapım var. O yüzden sıfıra vuramıyorum artık. O dönem geçti. O ara öyleydi. Ve hatta ve hatta benim şöyle bir tane yumurcağım vardı. Çok tatlı bir yumurcağım var. Sonra o saçım biraz çıktıktan sonra patladı. Mecburen aldırmak zorunda kaldım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Ama seviyordum ben. Eski fotoğraflarımda falan vardır. Belki Twitter'da biraz aşağı inerseniz görebilirsiniz. Belki şu an videonun işte bir yerine koymuş olabilirim de. Kısacası hani düşündüğünüz kadar etkilemiyor. Yani beden dilini, masküleniteni koruyabilirsen, güçlü bir beden diliyle yaşıyorsan eğer hayatı, insanlara karşı güçlü bir beden diliyle durabiliyorsan, bunu zaten YouTube'da videosu falan yaptım ben, Çekici Erkeğin Sırları serisi. Onlara uyuyorsan hiçbir şekilde şey yok. Yani yok çok kafan senin eğri, yok kafan işte yuvarlak, yok değil, yok o, yok bu, yok şu. Ha, benim kafam bir yandan basık. Yani benim kafam yuvarlak değil. O yüzden en başta ben çok düşündüm yani saçı sıfıra vurup vurmamak noktasında. Çünkü ben saçlarım uzayınca çok fazla saçıma vakit ayırıyordum. O, hatta geçen senenin, yani geçen Ocak ayında falan ben keldim. Geçen Ocak ayından 2 ay 3 ay önce zaten saçımı sıfıra vurmaya başlamıştım ben. Yazın sıcak muhabbetinden falan. O yüzden direkt saçını sıfıra vurmaya alışın. Yok işte efendim senin saçın yuvarlak, yok işte pardon senin kafan yuvarlak sana yakışmaz falan diyenleri umursamayın. Ben yaptıktan sonra bir süre alışamadım. Çünkü ben hayatım boyunca hep uzun saçlıydım. Yani tamam bir 4 sene önce falan bir daha bir 5 sene önce bir daha bir sıfıra vurmuştum ama uzun süredir uzun saçlıydım ben. Yani saçlarım vardı.
Ben hatta ilk kestiğim zamanlar ilk bir iki ay böyle aynaya bakmadığım sürece hatırlamıyordum. Yani insanlar söyleyince hatırladım. Evet lan ben keldim diyordum. Ve insanlar bana şey diyorlar, hani sende duruyor bende durmaz. Ben durması nedeni şuydu. Beden dilimi iyi kullanabiliyordum. Özgüvenliydim, cesurdum, cüretkardım. Birilerinden bir şey yapmak için izin istemiyordum. Maskülendim. Vücut da yerinde, omuzlar falan geniş. Uzun süredir spor da yapıyorum. Vücut da yerinde. Kambur değilim, dik duruyorum. Yani postürüm sağlam. O yüzden insanlar yakıştığını düşünüyordu. Ama eğer ben çekingeli bir insan olsam, özgüvensiz olsam, şöyle silik bir tip olsam, omuzları düşük bir insan olsam muhtemelen yakıştırılmayacaktı kellik bana. Önemli olan sizin ne hissettiğiniz, başkalarının değil. O yüzden gidip bu yaşta senin tercihin gene ama ben tavsiye etmiyorum. Gidip çok paran varsa yap. Ama eğer çok parası olan bir insan değilsen gidip 10 bin lira mı? Kaç lira şu an bilmiyorum, saç ekim fiyatları çok ucuz da değil. 10 bin lira, 20 bin lira falan. Bunlara vereceğiniz parayı hayatınıza harcasanız, kendinizi geliştirmeye harcasanız, kendinizi geliştirmek için gereken kitapları, eğitimleri alsanız emin ol o saça harcayacağınız paradan çok çok daha fazlasını alacaksınız hayatınıza karşı. Çünkü ya saçın olsa da bu diğer anlattığım şeyler yoksa zaten bir boka yaramayacaktır. O yüzden bu kadar fazla saçı umursamayın. Ben zaten saçımı bir ara çok uğraşmamak için hani direkt lazere falan da kafamı lazere yaptırmayı düşünmüştüm. Hani komple kökleri yaktırayım hep kel kalayım diye. Çok seviyorum ben kel olmayı. Ama olmuyor. Benim ailede genetik, bizde hep saçlar uzun, hep gür. Olmuyor. Tavsiyem bu, çok fazla umursama. Yani hayat o kadar umursayacağın noktada değil yani. Emin ol erkeğin tipini bozmuyor saç.